Merhaba arkadaşlar. Bu hafta T Y T denemesinin din kültürü sorularını çözüyoruz. Çap yayınlarının. İlk sorumuzla hemen başlayalım. on altıncı sorumuz. Meali verilen ayette boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdaki kavramlardan hangisi gelmelidir diyor. Bakalım. Güneşin batıya kaymasından gecenin karanlığına kadar belirli vakitlerde gereği üzere namazı kıl. Bir de sabah namazını kıl. Çünkü sabah namazında gece ve gündüz melekleri hazır bulunur. Gecenin bir kısmında da sadece sana mahsus bir nafile olmak üzere uykudan kalk, Kur'an ile o namazı kıl. Rabbinin seni bir makamı Mahmud'a yani şefaat makamına göndermesi kesindir. Gece arkadaşlar uykudan bir süre uyuyup uyandıktan sonra kılınan namaz teheccüd namazıdır. Yani aynı zamanda gece namazıdır. Bir süre uyuyup uyanıp öyle kılınan bir nafile namazdır. Evvabin namazı akşam ile yatsı arasında kılınan bir namazdır. Akşam ile yatsı arasında kılınan bir nafile namazdır. Duha yani kuşluk namazı da öğle ezanına, e, öğle ezanına kırk beş dakika öncesine kadar kılınan namaz yine nafile bir namazdır. Tahiyyatül mescid arkadaşlar mescid namazı yani camiye girildiğinde kılınması sünnet olan bir namazdır. Camiye girildiğinde kılınan bir nafile namazdır. Ee, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki sizden biriniz mescide girdiğinde oturmadan iki rekat namaz kılsın. Aynı şekilde evvabin namazıyla ilgili de akşam namazından sonra arada kötü bir şey konuşmadan altı rekat nafile namaz kılmak on senelik ibadete denk olur şeklinde buyuruyor Peygamber Efendimiz. Evvabin namazı da iki iki şeklinde yani ikişer rekattan oluşan altı rekat şek-, şeklinde kılınabilir. Tesbih namazı da arkadaşlar ömürde bir defa kılınması tavsiye edilen bir namazdır. Mendup bir namazdır. Yani istenilen kılınması. Bu da dört rekattır ama rekatları diğer namazlara göre daha uzundur. Ee, oldukça uzun bir namazdır. Cevabımız D, teheccüd olacaktır. on yedinci soruma geçiyorum. Aşağıdaki hadis-i şeriflerden hangisi evliliğin faydalarından birini açıktan ifade etmiştir diyor. Bakıyorum A şıkkına, bakmakla yükümlü olduğu kimseleri ihmal etmesi kişiye günah olarak yeter.
Burada bakmakla yükümlü olduğun kişiyi ihmal ettiğinde günah olur diyor. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanıdır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanıdır. Aileye karşı olan hayırlı olmaktan bahsediyor. Bir kişi sevabını Allah'tan umarak ailesine harcama yaptığında aileye harcama yapması, bu harcama onun için sadaka olur. Allah rızasını umarak ailen için yaptığın her harcamadan muhakkak ecir alırsın, yani fayda alırsın. Eşinin ağzına koyduğun bir lokmadan bile diyor. E, ey genç topluluğu, aranızdan evlenmeye gücü yetenler evlensin. Evliliğin faydasına bakıyoruz çünkü evlenmek gözü haramdan korumak, iffeti yani namusu muhafaza etmek için en iyi yoldur. Evliliğin faydasına değinmiş E şıkkında. Geçiyorum on sekizinci soruya. Meali verilen ayette geçen takva kelimesiyle aşağıdaki tanımlardan hangisi kastedilmiştir? Takva arkadaşlar Allah'ın emirlerini yerine getirip emirlerini yerine getirip yasaklarından kaçınmaktır. Böyle kişiler takva sahibi kişilerdir. Hatta takva sahibi kişilere de muttaki ismini veriyoruz. Paragrafa da baktığımızda zaten iyilikten başka bir maksadımız yoktu. Fakat bunların kesinlikle yalancı olduklarına Allah şahittir. Onun için günahlarından arınmayı seven kişiler vardır. Allah da arınmış, akpak olmuş olanları sever. Yani Allah da Allah'a karşı günahsız olan kişileri sevmesinden bahsediyor. Ne demiştim takva için? Allah'ın emirlerini yerine getirmek. Allah'ın emirli, emir ve yasaklarına riayet, yani uygunluk, riayet etmek. A'ya baktığımda İslam'ın aydınlık yolu diyor. İslam'ın doğru yolu dediğimizde aklımıza hidayet geliyor. Allah'ın dosdoğru yolu dediğimizde sırat-ı müstakim geliyor. Allah için gösterilen samimiyet dediğimizde ihlas geliyor. Çünkü S'den anlıyorduk ki samimiyet de Allah için samimi olmak, samimi bir şekilde ibadetleri yerine getirmekti. D şıkkındaki Allah'ı görüyormuş gibi yaşamak da ihsandı arkadaşlar. İhsanla ihlası karıştırmıyorduk. İhsan sahibi kişilere de muhsin adını veriyoruz. Geçiyorum on dokuzuncu soruya. İmam Gazali'nin onların ilimlerinin gayesi nefsin geçit yollarını kesmek, onu kötü huylardan ve kötü sıfatlardan uzak tutmak diye tanımladığı ilim. Aslında bunu direkt gördüğümüzde tasavvuf ilmine ait olduğunu anlıyoruz. Ee, diğer şıklarımıza da bakalım. Felsefeyi biliyorsunuz arkadaşlar. Kelam dediğimde aklınıza ne geliyor, ne gelmesi gerekiyor? İslam dininin inanç ve akaid konularını ele alan ilim dalıdır. Fıkıh dediğimde arkadaşlar dinin hükümlerini aslında uygulanışıyla alakalı, dinin hükümlerinin uygulanma noktasıyla ilgilenen ilim. Tefsirde arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de surelerin açıklayan ve buna yorum katan ilim dalı da tefsirdir. Tefsirin mealden farkı da arkadaşlar, mealde eksiğiyle birlikte çeviri yapıyor ama tefsirde yorum katıyor. O yüzden yorum varsa işin içinde bu da tefsirdir. Dolayısıyla sureleri açıklayan, yorumlayan tefsir ilmidir. Ama bize burada İmam Gazali'nin sözünden de anlaşılacağı gibi tasavvuf ilminden bahsediyor. Diğer sorumuza geçelim. yirminci sorumuz. Meali verilen ayetin kültürümüze yansıması aşağıdaki ifadelerden hangisiyle olmuştur? Hiçbir şey için Allah'ın dilemesi dışında ben yarın onu yapacağım deme. Ancak Allah dilerse yapacağım de. Burada ne demek istiyor? Ben yarın onu yapacağım değil de Allah'ın izniyle inşallah onu yerine getireceğim, yapacağım, yani inşallah dememiz gerekiyor. Bismillah dediğimizde esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla, esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla demek. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ne demek arkadaşlar? Gücün, kuvvetin Allah'tan geldiğini bilmek ve Allah'tan güç ve kuvvet istemektir. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur demek. Maşallah da Allah nazardan korusun, nazardan saklasın anlamına geliyor.